Hacıpaşa köyünden Fevzi Kahraman. bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum. Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. İki sene bir askerliğim kurbet, başka kurbetçiliğim yok. Ailemize Kreller derler. Kreller derler kabilemize. Dedemizin ismi Icık Kırım Sarıymış, Krali derlermiş. Öyle, öyle gelmiş, öyle geçmiş. Gitmiş, gitmiş işte. Yerlerine bizler heder olduk. Biz de gidiyoruz. Gelecekler de inşallah huzurlu olurlar. Üç sene okudum, oradan sonra babam okutmadı beni. Nedeni elim durmazdı. Öbürleri çekti okumaya gidince bu da giderse ev mağdur kalır diye beni göndermedi rahmetli adam. Okutmadı ve ölmeden iki gün önce de seni okutmadım, günahında kaldım dedi. Hakkını helal et dedi, ağladı. O ağladı, ben de ağladım. İki gün sonra da vefat etti. Dünya malına o kadara dalıyoruz ki her şeyi unutuyoruz, her şeyi unutuyoruz. Şurada bir camimiz var, imamımız da gitti, kapısını benden başka açan da yok, örten de yok, bakan da yok. Orada dedemiz yatıyor. Ben de varır hem namaz kılarım hem becerdiğim kadar bir şeyler okur, döner gelirim. Acaba biz dünyada baki mı kalacak? Kim kalmış ki ben kalayım? Şöyle bir düşün. Ama ne çare ne çare, insanoğlu beni beşer yolda şaşarık biz. Biliyor musun? Eşimle bir gezme vasıtasıyla gittik. Yengemle beraber kardeşi, ablası filan at arabasıyla gittik oraya. Oraya ben zamanında o yengesinin bacısını gelin götürdüydüm. Adamı biliyordum zaten. Oraya misafir olduk. Orada dolaşıp molaşırken onların da bir nişan merasimi varmış abisinin. İki tane kız şöyle sokaklarda geziyor, millete davetiye veriyorlar. Sordum. Bunlar kim dedim. Bunlar ikisi emmi kızı dediler. Şu filanın, şu filanın. Bizimki daha ıcık babayit.
Şu kızı alabilir miyiz acaba dedim. Tanıştık, görüştük. Aldık. Ama iyi bir kadınıydı.
Kurulur bir gün, kurulur canlar. Cehennem üstüne
Oradan sonra bana dediler, bu evi filan yaptık çocuklar Konya'ya filan gidince bu para buldu dediler. Kalımda bir yere kazma da vurmadım, aramadım da. Dedim ki ben parayı Sarıkaya köyünde buldum dedim. Evet, eski adamlar derdi ki eve evden hanım şen olsun Bağdat derlerdi. O söz çok doğrudur. Evde aile tutkun olmazsa senin dünyayı kazandığın hiç mefası bile olmaz. Gelin şuradan huzursuz olursan kanını da doyuramam, çeken dışarı gider. Biz bunu yaşamadık. İleride Köseler Köyü var, zaman tırmanı. Hemen ilerisinde bizim dedelerin oradan alma tarlalar var. otuz kırk dakika kadar. Orada atından çift sürerim. Biraz yoruldum muydu otururum pulluğun üstüne, orada bir iki türkü söylerim. O yaşlı nineler öldü, ebeler, dedeler. Ulan hocanın oğlu yorulmuyor musun sen derlerdi. Yorulmuyorum amca derdim. Ne mutlu canına derdi. Onlar gençliği heder etmiş. yüz gram çayı alamıyordum. Eski cileti çay bardağının içinde bileyip tıraş olacağım. Bunu da yaşadım. Şimdi şu dünya benim olsa hanım olmayınca ne ifade eder? Hiçbir ifade etmez. iki bin sekiz Temmuz'un yirmi dördü gecesinde saat on bir buçukta vefat etti. Allah mekanı cennet olsun cümle İslam alemine. Onun hakkını, o kadının hakkını ben ödeyemem. Çocukları da ödeyemez, gelinleri de ödeyemez. Öyle bir değerli kadınıydı. Askerliğim iki sene doğuda Erzincan'a vardık. Orada bir onbaşının biri dedi ki Kayserliymiş, hemşerim dedi, bir sanatım var filan deme, gecen de belli olmaz, gündüzün de dedi. Niye? Çalıştırırlar dedi. Oradan gelirim, oraya gidin, oradan gelin. Biz de onun sözünü tuttuk. Birkaç tane arkadaşına şöyle kaldık. Gerisi seçildi.
Orada bir astsubay geldi, sen nerelisin dedi bana. Kayserliyim dedim. Geç şoför adaylarının içine dedi. Yapamam komutanım dedim. Yapan yapan geç. Oraya girdik. Oradan da bizi hastanelere bir ay götürdüler, getirdiler. İmtihan yapıyorlar, soruyorlar bir şeyler. Oradan sonra Malatya şoför okuluna gittik. Üç ay da orada kaldım. Orada şoförlüğü kazandık. Usta birliği nereymiş? Elazığ'ymış. Harput'un altında güzel bir yer, topçuyduk. Oraya vardık. Birinci batarya. Oraya seçtiler. İstanbul'dan bir Karaç çavuşu var. Babayiğit'te bir oğlan. Kıdemli asker orada. Sordu üsteğmenimizden ne yaptınız? İşte cipi kullandım, Revo kullandım, M elli dört kullandım. O zaman arabaların isimleri öyleydi. Dotke diye bir araba var, onu kullandım filan. Tamam dedi. Sen bunları garaja götür de dedi, bir bak. Hangisinin eli uzunsa bizim jipi dedi ona ver, bizim asker tezkire alacak dedi. Oğlan götürdü oraya bizi, arabaya çıkarttık. İleri var, geri var, sağ sol. Orada biraz uğraştık, geldik. Selam. Nasıl dedi, Kayseri'nin eli daha biraz uz dedi. İyi uz dedi. Evladım sen sefilde ne iş yaptın dedi. Ben on iki senedir at koşuyordum dedi. O bu anadan doğma şoförümüş dedi. Ona da güldü. Hadi bakayım. Götür arabanın malzemelerini falan teslim et. Onlara da aldık. Oldu orada şoför. Bir gün bir tadilat vuruldu eğitim vasıtasıyla. Herkes bir şeylerini vasıtasını aldı gitti. Biz de bir indik bir yere. Bana dedi ki deden eben var mı dedi. Var ama hayattalar ama ben var mıya kalır mı kalmaz mı yatıyorlar dedi.
Kurulur bir gün, kurulur bir gün, kurulur canlar.
Ne iş yaparlardı işte şöyle şöyle. Biri Çanakkale karısı, biri ev kadını soruşturdu. Ben de dedi evlat dedi, babam şehit olmuş. Bizi askeriye dedi diploma baktılar, iyi olunca getirdi okuttular. Askeri elbisemi dedi evimde giydirdiler. Annem dedi ki bana dedi Osman bir ere hatasız yere tokat vurursan hakkımı helal etmem dedi bana dedi.
Evlat siz iyi davranın, ben de iyi davranayım. Ağladı. O ağlayınca ben de ağladım. Sen niye ağlıyorsun dedi. Benim dedem Çanakkale'yi anladınca ağlıyordu da dedim.
Bu dünyada Adem oğluyum dersin, helali haramı seçmeyi yersin, yemen elmalını.
Bir gün bir onbaşı geldi dedi ki ya sen sivilde ne iş yaptın dedi, elinde bir not defteri var. Hem bir tarafı takım olurdu onların, hem not defteri olurdu, elinde bir kalem. Aman onbaşım dedim, ben memlekette yapmadığım iş kalmadı, bu benden kafa ayarlıyor diye düşündüm. İsmin ne dedi? Fevzi Kahraman, birinci batarya. Öte arkadaşa sordu. Ben komutanım hiçbir iş yapmam, yapamam da dedi. Buraya karavana yemeğe mi geldin dedim ona da. Gülüştük. Şöyle ayrıldı giderken dedi ki Fevzi dedi, cumartesi pazar günleri dedi, e, anons yapılır, ismin okununca gazineye ineceksin dedi. Gazinede ne yapacak dedim, bilmiyorum dedi. Bir de yemekten çıktık, arkadaşlarla oynayarak geliyoruz. İsimler okunuyor, bizim isim de geçti. İndim, komutanlar gelmiş. Onlardan hiç haberimiz yok bizim. Buradan şöyle kapı kıbleye doğru giriyor, oradan girdim. Bizim üsteğmenim orada oturuyor. O bizim adam da gelmiş buraya. Ne yapacağını da geldin dedi. Şöyle etti bana baktı. Ne yapayım dedi. Ben eski türkülerden güzel söylerim dedi. Hadi bir göreyim dedi. Şu yandalardan haberim yok. O komutanı gördüm. Şuraya denedim. O sırasınca komutanlar oturmuş, hanımları filan. Bir selam da onlara verdik. Sıra bize geldi. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya, ayrılır bu dağlar yerinden bir gün. Nice bin senedir çürüyen canlar, Allah'ın emriyle dirilir bir gün. Nice bin senedir çürüyen canlar, Hakk'ın emriyle dirilir bir gün. Ne güzel yapılmış cennet yapısı, çok aradım da görülmedi kapısı. Bizi korkutacak sırat köprüsü, cehennemin üstüne kurulur bir gün. Bizi korkutacak Sırat köprüsü cehennemin üstüne kurulur bir gün. Bu dünyadan adam olayım dersin, haramı helalı durmayıp yersin. Yeme el malını sual verirsin, İnneden ipliğe sorulur bir gün. Yeme el malını sual verirsin, İnneden ipliğe sorulur bir gün. Gökte yıldızların önü terazi, ürger ile aşıp gider birazı. Yarın mahşer günü sorarlar bizi, Hak dizantep dizanteri kurulur bir gün. Yarın mahşer günü sorarlar bizi, Hak dizantep dizanteri kurulur bir gün. Karacaoğlan der ki konup göçersin, ecel şerbetini bir gün içersin. Emelin arkaya verilir bir gün. Bunu böyle söyleyince o subayların hepsi ayağa kalktı. Bizim komutan dedi ki Üsteğmen'im, tabii kötü adamdan şoför yapar mıyım dendi. Bir de gülüştüler. Oradan tokat yemeden o askerliği bitirdim. Bir hürmetine döndüm. O subaylar gördükçe yolda yolakta, Kayserili ne yapıyorsun? İyiyim komutanım. Allah sana uzun ömür versin. Şu dünyada kimseden intizar almadım. Dua aldım, intizar almadım. Herkese de yardımcı oldum. Gün bugün. Hanımımdan başkasına da elim değdiyse yansın.
Bu dünyadan Adem oğluyum dersin.
Orada koşuşturuyor bir genç geldi. Fevzi dedi. Ne yok? Dedem kalıya gidiyor dedi. İkindi epey geçti ama. Dedim ki sen beni aldatıyorsun. Ben oyundan çıkacağım. Sen oynamaya gireceksin. Şuraya durdu adam. Başladı yemin ediyor. Vallahi gidiyor, billahi gidiyor. Bir de kötü ceketim var. Her tarafı eski. Aldım koştum. Köyün nihayetine çıkmak üzere.
Bastonu bazı şöyle tıkıla diyor, bazı da böyle sürüklüyor. Kolundan tuttum. Nereye gidiyorsun dede dedim. Sen kimsin dedi. Ben Fevzi'yim. Fevzi avar etme beni dedi. Nereye gidiyorsun dede? Kaleye gidiyorum dedi. Ne yapıyorsun? Hacı Ahmet Efendi'nin Bekir Efendi vardı ya, he, onu ziyaret edeceğim, akşama hemen döneceğim diyor. Gönül uçuyor. Gel sen şuraya otur dedim. Avar etme ben evladım, avar etme gideyim döneyim. Sen şuraya otur dedim. Ben atları koşayım, seni götüreyim. Orada akşam namazını kılak, yastığı da kılak, biraz daha oturak gelek dedim. Oturdu, bastonu elinden koydu, açtı. Hey çocuk dedi, daha ben o zaman bekarım. Allah sana yerden gökten versin. Hem ağlıyor hem eller titriyor böyle. Haclara nasip olasın. Güzel hanımın olsun, uygun evlatların olsun, köyde şanın olsun. Dilinin döndüğü kadara bana varlıktan ifade etti ve de aynısı sırasına geldi. Hepsini de gördüm. Bugüne çok şükürler olsun. Çocuklarımdan, kötülük tarafından şikayetim yok. Güzel. Güzel çalışırlar, güzel yerler. İyidir. Buradan da giderken çocuklar dedim, bak işinizde hile yapmayın. Hileyi Allah sevmez. O adam size güveniyor, işini, parasını da alacağım. Bu para helal da olmaz. Uygun çalışın, uygun yiyin. Kötü çalışırsan bir, se bir sezon çalışın, ikinciye işini bulamam. Bak şimdi biz bile kışın dahi işleri olur, çalışırlar. Onun için Cenab-ı Allah kötüyü ne sever ne de sevdirir hiç kimseye. Allah'ın Resulü yiyin için israf etmeyin, israf etme, döküp saçma. Denizde abdest alıyorsan israf etme diyor. Sanki denizin suyu bitecek gibi. Bir saç çalmadığıma pişmanım. Bazı hiç olmazsa şöyle bir tane yere çıkardım da. Gönülü susturur dönerdim. Gönül susmaz da. Gönül bir çeşmeye benzer. Devamlı akar. Eski halini düşündükçe. İyilik içinde yüzmedik ki. Ne bir taze ayakkabı, ne bir taze elbise, ne bir fors. Koştur da koştur, koştur da koştur. Şurada Bektaş Söğütlü var. Şimdi küçüldü. Şurada ördekleri verdiğim kale var. Bir de bura, bu dört köyün hamballığını yaptım. Bir çift atından hem dört yüz şinikte tohum eker sürerdim. Bugünü böyle harcadık. Gülerlerdi o ihtiyarlar, bunun canı yok mu acaba derlerdi.
Yapısı
Yalnız işe başlarken bildiğim kadar, dilimin döndüğü kadar besmele'yi çeker, o işe öyle başlardım. Tavsiyem, doğru çalışsınlar, devlet millet için kötülük yapmasınlar. Horstan hiçbir şey çıkmaz. Hors hiçbir yere yürüyüp de varamaz. Bugün zengin olmayla olamaz. Ben seksen yaşındayım. Aldığım bir motor, yaptığım bir ev. Kusura kalmasınlar. Uygun çalışmak lazım. Allah için çalışmak lazım. Hilesiz çalışmak lazım. Ederim vurun. Kiriklerin beyleri kabirini derin vurun. Savuş Ahmet ağam savuş, ahiretine erken kavuş. Bunu kim söyledi derlerse, Hacı Paşa'dan hısımcağız. Bunu kim söyledi derlerse, Hacı Paşa'dan hısımcağız.
bu dünyadan Adem oğluyum dersin. Helali haramı seçmeyi yersin. Yemen el malını er geç ödersin. İğneden ipliğe sorulur bir gün, sorulur bir gün, sorulur canlar. Yemen el malını.